Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Ben Emirhan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte köy binası 10 hesabımızdayız ve bildiğiniz üzere köy binası 10 hesabımızda bir seri başlatmıştık. Köy binası 10 sona doğru adlı bir serimiz vardı. Yukarıya kartları koyarım. Oradan da serimizin birinci ve ikinci bölümlerine bakabilirsiniz. Bugün de üçüncü bölümümüzü inşallah sizlerle beraber çekeceğiz. Yükseltmelere devam ediyoruz. Neleri basmıştık geçen videoda? Ordu kampını basmıştık. Tesla'ları bitirmeye, yani iki tanesini yükseltmeye vermiştik. Şöyle bakıyorum nelerimiz kalmış. Büyücü kulelerimiz bitmiş, gerçekten güzel oldu. Onun dışında XI'larımız, cehennemlerimiz bitmiş. Hava savunmaları da bitti. Sadece havan, okçu kulesi, top ve iki tane de Tesla'mız kalmış. Bugün iki Tesla'yı basarım. Bir de havanları yükseltmeye veririm herhalde. Bakalım sizlerle birlikte güzel yükseltmeler yapacağız. Burada 210 diyecektim ki 220 tane madalyamız varmış. Bu 220 madalyayı harcamayacağım. Köy binası 11'e geçerken harika bir geçiş yapacağım sizlerin karşısında. Buradan da ödüller alacağız daha. İnşaat kitabı var sanırım, yok. Büyük kitabı ve savaş kitabı varmış. Bir de iksir ürünü var. Burada fullersek gerçekten güzel olabilir. Onun dışında burada altın ürünümüz, kara iksir ürünümüz var. İksir ürünü de alırsak gerçekten harika olabilir. Savaş kitabı, büyük kitabı, bunları da geçişte kullanabiliriz. Ve klan ligi var önümüzde. Buradan da 300 madalya alırsak 500 madalyayla güzel bir geçiş yapabiliriz. Onu da önümüzde bakarız, zaten çok yolumuz var. Köy binası 11'e doğru gidiyoruz diyebilirim. Bugün ben kışla da basmak istiyorum. Yavaştan kışlaları max'a yollamak istiyorum. Şöyle 8,5 milyon altınımız, 7 milyon iksirimiz ve 130 bin de kara iksirimiz var. Burada 850 bin altın, 573 bin iksir, 2900 de kara iksirimiz var. Çok ganimet yokmuş hazinemizde. Ondan dolayı ben buradan ne basabilirim bakıyorum. Şurada geri kalmış büyülerimiz bayağı bir geri kalmış diyebilirim. Neden diye sorarsanız yani seviyesiz neredeyse hepsi. Ama tazıyı da yükseltmeye vermek istiyorum diyebilirim. Bence bu videoda iksirle ilgili bir tane yükseltme yapabiliriz. Atlama, madenci, bebek ejder, bunlardan birini yükseltmeye verebiliriz. Ben madenciyi bir üst seviyeye vermeyi düşünüyorum. Ya da bebek ejderi de verebiliriz. Neden diye sorarsanız ikisiyle de saldırılar yapacağım. Yani madenciyle de saldırılar göstermek istiyorum sizlere. Fakat ben bebek ejderi bir üst seviyeye yollayacağım. Bebek ejderi maxlamak istiyorum. Bebek ejderi maxladıktan sonra da size bebek ejderinin ne kadar güçlü olduğunu videolarda göstereceğim diyebilirim.
Evet, şöyle bakıyorum, 5 milyona bebek ejderi yükseltmeye verdik. Burada 8,5 milyon altınımız kaldı. Bugün de size özel bir ordu hazırladım. Pekka, atıcı ve cadı kombinasyonu ile saldırılar yapmaya çalışacağım. Kaleme de Pekka tokmak aldım. Bakalım ne kadar saldırılar yapabileceğiz. Onun dışında buradan bir tane Tesla'mı üst seviyeye yolladım ve bir işçimizi doldurmuş olduk. Aslında altın önümüzü bugün videoda kullanabiliriz. Neden diye sorarsanız 4,5 milyon altınımız kaldı. Onunla da Tesla basacağız ve ondan sonra altınımız sıfırlanacak. Buradan havanları da basmamız gerekecek. Ben şöyle Tesla'yı bir üst seviyeye yolladım ve buradan gelip hazineyi topladım. İki Tesla'mızı basmış olduk ve bebek ejderimizi bir üst seviyeye yolladık. Hatta şunu da toplayalım. 1 milyon altınımız, 2,5 milyon iksirimiz, 136 bin kara iksirimiz kaldı. Buradan 1,5 milyon iksir geldi. 1,5 milyon iksir topladım. 1,5 milyon iksir topladıktan sonra gelip buradan madenciyi, yani ikinci kışlamızda bir üst seviyeyi vermiş oldum. İki tane Tesla, bir tane de madenci, yani kışla basmış olduk. Bebek ejderi neden bastım? Gerçekten kullanacağım bebek ejderi. Bebek ejder aşırı bir şekilde kuvvetli diyebilirim. Evet arkadaşlar, güzel bir ganimet buldum burada. Aslında ölü köylere saldırmayacaktım fakat bu ganimeti boş geçemem. Burada 488 bin altın, 491 bin altın ve 4000 de kara iksiri var. Bakalım nasıl bir saldırı yapacağız. Ben şifacı da bastım. Kraliçe yürüyüşü yapabilirim. Aslında buradan değişik bir şekilde orada hazırladım sizlere. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz. Cadı, atıcı ve Pekka ordusuyla kraliçeyi yürütmeye çalışacağım. Duvar kırıcı almamışız. Duvar kırıcı alsaydık eğer daha iyi olabilirdi. Ben şurada bir tane öfkemizi kullanmak istiyorum kraliçeye karşı. Hala kraliçeye vuruyorlar. Onun dışında buradan da ordumu, yani bütün kalan askerlerimi atmış oldum. Atlama büyüsü var. Atlama büyüsünü şu an kullanmaya gerek yok. Tokmak içeri doğru giriyor. Atıcılar da içeri doğru girerse güzel olur diyecektim ki girmedi. Hepsi dışarı gitti. Ondan dolayı buz büyüsünü merkeze atacağım ve oradaki belediye binasını, Giga Tesla'yı ve koruyucuyu donduracağım diyebilirim. Klan kalemizde de Pekka olduğu için bir tane de öfkemizi Pekka'ya karşı kullandım. Onun dışında şifa büyüsü basmışız. Şifa büyüsünü de kullanabilirim. Şuraya doğru şifa büyüsünü de atıcılarda kullandım. Zehirimiz var. Zehirimizi şöyle barbar kralı atacağım. Amaç boş geçsin. Yani kullanmaya gerek yok. Orada 3-4 tane atıcımız içeri doğru girdi. Fakat o 3-4 tane atıcı bize yararı dokunmayacak. Şuraya bir tane atlama büyüsü attım. Belki Pekka buradan dolaşır. Şu cehennemi altın deposunu yıktıktan sonra buradan atlayabilir diye düşündüm. Bir şifamız daha bulunuyor. Bir şifamız daha şurada kullanabilirim. Yani havan büyücü kulesi ve Tesla olan yerde kullanabilirim.
Hero'larımız ayakta. Hero'larımızın ayakta olması bizim için gerçekten güzel. Ben gerçekten havacıyım diyebilirim. Yani elektro, bebek ejder ve ejder kullanan bir kişi olduğum için kara saldırılarında çok başarılı değilim. Bundan sonra köy binası 10 hesabımızda hangi canlı saldırıların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bundan sonra tam gaz videolara devam edeceğiz diyebilirim. Evet, buradan çok rahat bir şekilde 3 yıldız aldık diyebilirim. Kral ve kraliçeye de hemen bastım. Şöyle güzel bir ganimetimizi de almış olduk. Ben sanırım bu videoda altın ünlü kullanırım. Neden altın ünlü kullanırım? Altın ünü kullanmazsam zaten işçilerimiz boşta kalacak. Ondan dolayı ben altın ünümüzü bu videoda kullanmak istiyorum. Şöyle savaştan çıktık. 500.000 altın, 500.000 iksir ve 4000 de kara iksir almış olduk. Hero'larımız da ayakta, tekrar ordu basacağım. Bir dahaki video için ne basarım bilmiyorum ama ben şöyle bebek ejder basmak istiyorum. Bebek ejderle ganimet gerçekten güzel kasılıyor diyebilirim. Şöyle isteğimi de attım, bakalım kim var. Şu an aktif kimse yok. İsteğimiz dolarsa eğer bir video daha, yani bir savaş daha atarız video diyorum. Eğer dolmazsa da sağlık olsun, yapacak bir şey yok. 1,5 milyon altınımız var. Ben şuradan gelip bir duvar basacağım ve ondan sonra gelip buradan 8 milyon yani altın ürünü kullanıp depoyu fullledim. 8 milyon ile neler yapabiliriz? Şöyle bakıyorum. 8 milyon ile havan basabiliriz. Burada 5 milyona havan basılıyor. Aslında 5 milyona havandan, yani havanı basmaktan ziyade şurada iki tane okçu kulesi veya bomba kulesini eşitleyebiliriz. Bir bomba kulesi 3 seviye, diğeri 2 seviyeymiş. Ben şu 2 seviye olan bomba kulesini direkt üst seviyeye yollamak istiyorum ve üst seviyeye yolladım. Sonra hazineyi şu şekilde toplamak istiyorum. Şu an bir işçimiz kaldı. Gerçekten işçileri hemen doldurduk. 2 gizli Tesla, bir kışla, bir de bomba kulesi bastık. Ben geri kalan ganimetle yani duvar basmak istiyorum. Neden diye sorarsanız kral kraliçemizi de yavaştan geliştireceğiz. Kraliçemizi bir üst seviyeye yollarım. Zaten kralımız 25 olmuş. Kraliçeyi 30'a yollayabilirim bu şekilde. Şöyle ben iksirle bir tane duvar basacağım ve altını da geri kalan ganimete harcayacağım diyebilirim. Evet arkadaşlar, geri kalan altını da harcamış oldum. Onun dışında buradan gelip de kraliçemizi bir üst seviyeye yollayabiliriz. Kraliçemizi bir üst seviyeye yollamadan önce burada da iksirle bir şeyler basabilirmişiz. Savaş makinemizi bir üst seviyeye yollayabiliriz. Onun dışında duvarda yükseltebiliriz. Şurada bir seviye duvarları ben yükseltmek istiyorum açıkçası. İnşaat binamız burada da 7 olmuş. Burayı da kasmaya devam ediyoruz diyebilirim.
Onun dışında bakıyorum altın deposu basabiliriz. Aslında savaş makinesine basmak daha mantıklı diyebilirim. Burada zaten inşaatçı iksiri önümüzde duruyor. Ben buradan gelip savaş makinesini bir üst seviyeye yolladım. Burada başka yapabileceğimiz bir şey yok. Zaten herhangi bir alıştırmamız da kalmamış diyebilirim. Herhangi bir alıştırmamız da kalmadığı için ben yani şu an klan kalemize bir şey alamadığımız için klan kalesi son bir savaş atıp videoyu sonlandıracağım. Kraliçeyi de tabii ki bir üst seviyeyi yollamayı unutmadan. Çünkü 28 seviyeyi yollarsak gerçekten bizim için çok güzel olabilir. Şöyle bir ganimet bulalım, yani güzel bir köy bulursak tekrar videoya döneceğim. Evet arkadaşlar, gerçekten harika bir köy bulduk. 792.000 altın, 685.000 iksir ve 8.000 kara iksirli bir köy bulduk. Klan kalemiz boş. Klan kalesiz buradan 3 yıldız alabilecek miyiz? Bakalım. Zaten ölü bir köy alırız diye tahmin ediyorum. Tekrardan kraliçe yürüyüşüyle gireceğim. Tokmağımız olmadığı için atlamayı şu tarafta kullanıp değişik bir şekilde ordumuzu içeri sokmaya çalışacağım. Cadılarla sol tarafı, kraliçeyle de sağ tarafı temizleyip şöyle ordumu da içeri doğru bırakıyorum. Pekka'mız max olduğu için gerçekten harika işler yapacağız diyebilirim. Pekka'larımız içeri giriyor. Atıcılarımızın da içeri girmesi gerçekten harika oldu. Şöyle atlama büyüsünü attık fakat orada nedense atlama büyüsü çok değişik bir şekilde oldu ve atıcılar içeri girmedi. Çok saçma bir savaş oldu diyebilirim. Bakalım buradan yüzde kaç alacağız. Ganimeti alırsak bizim için yeterli olacaktır. İnşallah ganimetin yani en azından yarısından fazlasını alırsak bizim için iyi olabilir. Kraliçe dışarıdan gidiyor, sağa dışarıdan. Atıcılar da sol dışarıdan gidiyor. Yani buradan ganimetin hepsini alacağız diyebilirim. Ben şöyle hatta atıcıları ve Pekka'yı orada bir öfkeledim. Bakalım atıcılar ve Pekka'lar neler yapabilecek. 3 yıldız alamayacağız. Buradan tek yıldızda kalacağız. Neden tek yıldızda kalacağız? Oradaki atıcılar içeri girseydi eğer buradan Tesla'lara doğru girecekti ve buradan çok rahat bir şekilde 3 yıldız alacaktık. Fakat yani çok saçma gittiler. Biraz saçma attım atlama büyüsünü. Bakalım kraliçe nereye kadar gidebilecek? Şu altın madenlerine kadar gidebilirse bizim için iyi olabilir veya atıcılar giderse bizim için iyi olabilir. Atıcılar gerçekten harika iş yaptı. Buradan ganimeti almamızın yani buradan ganimeti atıcılar sayesinde aldık diyebilirim ve tabii ki de kraliçe de bizim savaşlarımızın en önemli birliği diyebilirim. Buradan Bütün ganimeti aldık diyebilirim neredeyse. Yani 100 bine yakın bir altın ve 50 bine yakın da bir iksir kaldı diyebilirim. Hatta oradaki madeni de alırsak bizim için çok iyi olacak. Evet, cadı oradaki madeni de aldı. Buradan gayet iyi bir ganimet alacağız diyebilirim. Buradan 707 bin altın, 628 bin iksir ve 7200 kara iksir aldık. Bonusta 40 bin altın, 40 bin iksir ve 120 de kara iksir. Bence gayet iyi bir ganimet aldık. Ben şuradan ejder ordusu basacağım. 9 ejder, 8 balon, hatta 10 ejder, 8 balon yapıyorum. Şöyle 8 şimşek, 1 öfke, buz zaten basmışız. Evet. Onun dışında başka yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün 2 Tesla, 1 kışla ve 1 bomba kulesi bastık. Şöyle hatta okçu kulesinde bir üst seviyeyi yolladım ve okçu kulesinde okçu kraliçemizi de 28 seviyeyi yollamış olduk. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız bizim daha iyi videolar çıkarmamıza vesile olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.